Son dört haftada sadece Antalyaspor'u deplasmanda üç bir yenebilen Beşiktaş bu akşam Karagümrük'e rakip olacak. Hastalık hastası Rafa Silva'nın yanı sıra Sergen Yalçın sakat Rıdvan Yılmaz'dan da bu akşam yararlanamayacak. Tek iyi haber kaptan Orkun Kökçü'nün tam olarak hazır olması. Sol bekte kim oynayacak? Yalçın'ın Rıdvan'ın yokluğunda David Jurasek'e mi şans vereceği yoksa Emirhan Topçu'yu sol beke çekip Thiago Djaló ya da Felix Uduokhai'den birisine şans verip vermeyeceği soru işareti. Kalede Mert Günok'u tamamen gözden çıkaran Yalçın Ersin'e güveniyor. Ayrıca Gabriel Paulista stoper mevkiinde formaya daha yakın gibi duruyor. Yalçın'ın muhtemel on bir İ Beşiktaş Teknik Direktörü bu maçta Ndidi'nin yanında Demir Ege ya da Kartal Kayra ile sürpriz yapabilir. Orkun Kökçü'yü on numaraya atıp, Vaclav Cerny ya da Cengiz Ünder'den alamadığı forvet arkası performansını bekleyebilir. Aynı şekilde El Bilal Toure ve Tammy Abraham'ın forvet hattında nerede oynayacakları da maçın kaderini belirleyecek. Yalçın'ın muhtemel Karagümrük on bir İ, Ersin Sazdağı, Paulista, Emirhan, Jurasek, Ndidi, Demir Ege Cengiz, Orkun, Cerny Toure K A R A G Ü M R Ü K T E iki eksik ligin dibinde yer alan Karagümrük'te teknik direktör Onur Can Korkmaz, Sam Larsson ve Ahmet Sivri'den yararlanamayacak. İstanbul ekibinin muhtemel on bir İ şu şekilde olabilir. G R B I C Atakan, Roko, Balkovec, Çağatay Doh, Kranevitter Camacho, Berkay, Serginho Fofana.